Dur şöyle dikleyeyim. Tamam.
Kim bilir ne?
Karışık.
Ay kurban olduklarım. Arkana baksana aşkım.
Ozan.
Ha.
Alo. Ne yapıyorsun yeğenim?
Ozancım YouTube'a merhaba de.
Say hi to YouTube. <laughs> Bugünlerin de geleceğini biliyordun değil mi?
Biliyordum, evet. Evet biliyordum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Anneme selam olsun.
<laughs>
Şuna full domates yapıyorum.
Tamam aşkım.
Bunu full patlıcan yapacağım.
Tamam.
Bundan 2 tane de full biber yapacağım.
Ha, biber çok ya. Biber.
Tam bundan 2 tane. Ha bir de kabaklar da var, unutmayalım.
Var mı viyol fazla?
Var. Bundan bir sürü var. Almıştık ya toplu.
Hı.
Rüzgar çıktı.
Bunları sonra bir yere koyarız.
Evet, rüzgar çıktı, hiç iyi değil. Çok oyalandık. Hayır.
Karışık bunlar. Evet, karışık patlıcan tohumu var yanında.
Bu karışım çok güzelmiş ya. Bayağı sevdim.
Ne varmış?
İşte perlit, humus ve torf. Yani üçü karışık. O yüzden havalı, güzel bir toprak. Bizim bahçemizin <laughs> toprağı da inşallah yıllar içerisinde böyle olur. Çok güzel. Çok sert.
Çok sert. Evet, ben bunu yapmayacağıma <laughs> karar verdim.
Şununla yaptı oradan hayatım.
Öyle yapacağım.
Yeter.
Toprak güzelmiş ama toprak.
Evet, benim de çok hoşuma gitti.
Aslında bunlardan bize lazım, böyle alıp stoklayalım. <laughs> Güzel denk gelmiyorsun çünkü bazen alıyoruz çok kötü oluyor.
Hala, evet, hala 250 lira.
Zam gelmeyen nadir şeylerden. Ki yeterince pahalı herhalde, o yüzden gelmiyor olabilir.
100 liraydı.
Evet. Şimdi biberler.
Bakalım biberlere.
Şuralardan da çok biber koyacağız. Bunlar bizim kendi tohumlarımızdan. Bunlar da atalık bize gönderilen tohumlardan.
Tamam.
Acı jalapeno biber. Bunu ayrı <laughs> Neydi?
<laughs> Ne biber?
<laughs> Neydi bunun adı?
Jalopon.
Jalapeno. Neydi bunun adı?
Jalapeno. Ha. Jalopen de deniyor Türk biçimi.
Aynen. Ya da koca bağırtan mıydı? <laughs> Neydi?
Yani koca çıldırtan, koca susturan.
Öyle bir şey.
Aynen, koca susturan.
Ya da böyle bir şey, pazarcılar değişik bir şey söylüyorlardı. Ama bu diğerlerini tozlar, bunu ayrı bir şekilde yapmak lazım.
Aynen. Onu sonra.
Tamam. 3 burun. 3 burunla başlıyorum.
Tamam.
Kırmızı dolmalık biber var. Çorbacı biber var. Tatlı bahçe biberi, isot. Kamber biber. Cırgalan biber.
Cırgalan bibere bayılırım.
<laughs>
Bir de isot bibere bayılırım.
Kandil dolmalık biber. Tatlı kıl. Bundan da atarım yine biraz. Acı kalın biber. Bunu atmayacağım çünkü biber hemen tozlaşıyor. Balım balım. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum aşkım. Özür dilerim. Çantaya çıkıyorsun. Her gün çantayı yıkıyorum sonra. Abart.
Abart.
Kapya biber.
Evet.
Demiş miydim onu?
Kapya.
Karışık turşuluk var. Kırmızı kapya var. Buralarda biberler var daha çeşit. Bakayım. Kabaklar.
Çeşit çeşit yapacağız galiba.
Evet işte o yüzden ikinci şeyi de ondan yapacağım. Patlıcan da çok var. Topan var. İşte yok bilmem.
<laughs>
<laughs> Bakıyorum. Biber. Kemer patlıcan. Patlıcan da bir viyol alır. Yaptım. 3 burun yaptım. Kızım <laughs> kafama kafasını sevdiriyor.
Oo, kıyamam.
Aşkım aşkım ne var annişko, ne var bir tanem ne? Aa, kırıl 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 kırıl. Oh, şu tüylerin güzelliğine bak, bu bal bu bal. Bu benim balım balım. Bu benim çünkü balım bu. Uy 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 uy. Oh, pardon.
<laughs>
Bunları yaptık. Bunları ayırmam lazım. Yaptıklarımı şuraya koyayım ama ben. Tamam. Kırmızı dolmalık biber. Biraz daha tatlı kıl biber atıyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size tatlı kıl biber nasıl ekilir onu göstermiyoruz asla. Böyle atıyorsunuz işte top. <laughs> Özel bir şey yok.
Özel bir şey yok ha.
Biz de bilmiyoruz zaten varsa. Mesela kapya bibere kırmızı kapya biber yazmış.
Hı hı.
Kırmızı olmayan kapya biber var mı yeterince beklemek için?
Yok.
Ya kırmızı olmayan herhangi bir biber var mı? <laughs> Ben onu da bilmiyorum da. Charleston belki.
Yani en son hepsi kırmızı oluyor diye biliyorum.
Ben de öyle biliyorum. Yavrusu da var.
Evet.
Evet, şimdi çorbacı biberi atıyorum.
Çorbacı biberini severim.
Yetiştirenin, tohumlarını alanın ve bize kadar ulaştıranın elleri dert görmesin.
Evet. Emeğine sağlık.
Kahve molası için işin uzun mu?
Hayır, kahve koyuyorum.
Aa, annemsin.
Tamam, yapıp geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Kahve.
Kahve mi yapıyorsun?
Evet, Yemen'den Türk kahvesi getirttim.
Bak yine bu tohumdan almıştım ya.
Tamam o zaman.
Size pişiriyorum.
Tamam o zaman.
Farklı bir tür. Geri kalanı kornişon, yeşil salatalık, kabak, kavun.
Konuşun.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Şu an sultani bamya ekeceğim.
Sultani bamya. Tamam. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Yavrulara bak
Evet. Bunlar gübre olacak. Evet. Oh. Bir şey olmadı. Bunu kurguda izleyeceksin. Oh.
Kızım, balikom. Bu baliko. Bal bu bal. Çünkü bakın tam bir bal. Gözlere bakın gözlere. Şu bala bakın şu.
Oh.
Ah!
Hello YouTube. Welcome to our channel. Please subscribe and like. Okay? Güneş geldi.
Evet.
Karşı çıktı.
Aynen. Hayır hayır hayır.
Gel kızım. Şunun bu güzel gözleri.
Bakayım bir. Ben bir bakayım. Ay utangaç kızım benim.
Bak. Bak bu utangaç kıza. Ay çok güzel kirpikli. Isıracağım. Çok güzel köpek. Hadi.
Şunun bakış.
Evet. Ama beni niye almıyorsun diyor kucağına.